Mercimek traktörün karşısında.
He he, biliyorum abi.
Orada mısın şu an?
Neydi ya?
Siz kendi markanızı belirterekten açık olaraktan siz paketlediniz galiba.
Evet. Kiloluk olarak üretim tarihi, paketleme tarihi hepsi belirtiliyor üzerinde.
Evet. Evet. Elinize sağlık. Son kullanma tarihi ve menşein de belli oldu. Güzel yani, elinize sağlık.
Merhaba, kolay gelsin. Hayırlı işler olsun. Çukurova Belediyesi Zabıta Müdürlüğü olarak Çukurova Belediye Başkanımız Emrah Kozay'ın talimatları doğrultusunda Ramazan ayı öncesi rutin denetimlerimizi devam ettiriyoruz.
Tabii.
Şu an kapalı ürünlerinizi kontrol edeceğiz.
Tabii.
Çukurova Belediyesi'nin Ramazan öncesi denetimler biz halkı çok mutlu ediyor. Bu denetimlerin devam etmesi gerçekten güzel bir olay. Kendilerine teşekkür ediyorum.
Buyurun. Diyoruz.
Gayet güzel. Kapalı olmasını özen gösterelim. Ramazan ayı boyunca.